Arkadaşlar, popülerlik savaşında böyle bir tane rakip geldi de. Size zahmet yardım eder misiniz? Evet, ben bunu zorlarsam yenerim. Hmm. Aslında yenerim lan bunu. Nasıl biliyor musun? Hmm, Ben de şu paradan çok fazla var. Hepsini bir elmasa çeviririm. yirmi tane elmas kaç popülerlik ediyor? Bayağı bir şey ediyor da. Siz yardım ederseniz sevinirim yani arkadaşlar. I D'm bu. Yardım ederseniz çok güzel olur yani arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz, bay bay. Sizi seviyorum.